Öğretmenim aslında bilse pek kızacağını sanmıyorum ama sonuçta keman öğretmenim ama yarışmaya piyano çalarak katıldım. Konservatuvara piyano dalından girmiştim. Kazandığımda kağıt yolladılar eve. Kemana seçilmişim. Hatta bayağı üzülmüştüm. Hiç istemediğim bir enstrümandı. Gerçekten şu an çok seviyorum ve iyi ki de geçmişim. Çok mutluyum keman çaldığım için. Yapamadıktan sonra çalışınca gerçekten olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Yani küçük şeylerden bile müzik mutlu edebiliyor.
9 yıldır keman çalıyorum. Bu sene bateriye başladım. Hayatımın büyük çoğunluğu müzik. Bateri de sanki bana meditasyon gibi geliyor. Böyle sinirimi, hırsımı attığım bir alet gibi. Kemanla birilerini ağlatıp ya da birilerine kahkaha attırabilirsin.